Hepinize merhaba arkadaşlar, ben ResuL Gümüş. Kısa bir süre için bugün ayın 21'i, 28 Mayıs gibi süreye kadar video çekemeyeceğim. Nedenini sorarsak çünkü benim mikrofonum bozulmuş ve mikrofonum bozulmuş. Mikrofonum bozulmuş daha doğrusu. Kulaklık vardı benim. Mikrofonum bozulmuş daha doğrusu. 3 kere dedim bak. Bozulduğu için ben şu anda video çekemeyeceğim. Öyle sadece müzikli videolar çekebilirim. Konuşmalı videolar çekemeyeceğim. Bir tane mikrofonum var. Kameranın mikrofonu. O kameranın mikrofonuyla çok kötü geliyor sesim. Bayağı berbat. Yani kısa bir süre video gelmeyecek diyebilirim yani sesli video gelmeyecek. Arkadaşlar beni takip etmeyi eksik etmeyiniz. Daha sonradan da bla bla işte uzatmaya gerek yok. Hoşça kalın, selametle kalın. Sadece bunu demek için ben bu videoyu kurmak amaçlı istedim. Hoşça kalın, selametle kalın. Ha bu arada benim internetim hızım bayağı düştü. Ne bir şey indirebiliyorum ne bir şey yükleyebiliyorum. O yüzden ben biraz düttür düdü yedim. Ne anladınız, yediniz, fark ettiniz zaten. Şu anda gördüğünüz gibi lamba kafayı yemiş durumda. Kapatıyorum. Hoşça kalın, selametle kalın.